Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Clash Royale oynuyoruz. Aa, ben biraz video çekmedim. Ondan oynayalım. Hadi başlayalım. Seviyorum. Darwin diye biri geldi. Hadi şuraya atalım. Abi gitti, kule gitti abi. Goblin Machine. Goblin Machine. Hop, Goblin fıçısı. Kule aldı zaten onu. Hadi. Üste vuran kartım yok. Hayır abi, böyle bir dalma yapamazsın sen ya. Artı ateş oldu. Kartımın üstte vuruşu yok. Ondan vuramıyorum. Hiçbir kartta mı olmaz üstte vuruş ya? Üste vuran kart almıyorum. Bu da benim suçum ama. Hayır hayır abi, hayır abi, hayır abi, buna dalın, buna dalın, buna dalın. Evet, topa dalın hadi. Ya yine bastı şu yavru ejder bozuntusunu. Yavru ejder bozuntusu abi. Bu tek mola. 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 Mola.
Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya, gel buraya. Yeah, yeah. Hayır, Hog Rider. Ya öyle bir geliş olamaz, yok. Evet, destemizi yaptık. Yiyen de alsın. <laughs> Biraz biraz sinirliyim ben. Bolşay. Oğlum ben niye böyle konuşuyorum? Ha? Böyle müthiş bir sürpriz olamazdı yemin ederim. Gel mini Pekka. Mini Pekka attım. Şimdi kim gelebilir? Şimdi Goblin fıçısı atarsam oraya destekliyorum adamı. Evet, gitti. Kulesi gitti. Tamam, kulesi gittiği için rahatım şu an. <clears throat> Evet, adam oradan oynuyor. Çakmayla güzel hallettim. Birazcık canını hallettim yani. Öyle hallettim değil. Adam ölmedi çünkü daha. Okçular bastım. Abi dibinde ya, çok dibinde. Hadi vurun aslanlar, vurun. İksirim dolsun azıcık siz vurana kadar. Oğlum bir gidip şövalyeyi mi alıyorsunuz? Yani tek derdin şövalye miydi sizin? Alın, şövalyeyi de öldüreceğim. Gelse buraya, topla gel. Topla çağırdım adamı resmen.
Oğlum adam evrimli şövalye attı. Bu ne? Bunun şey 2000 kupa olduğuna emin miyiz hoca? Bu yani nereden getirildi hoca bu? Hadi vurun bakalım. Çok güzel. Tamam. Hadi bir tane daha okçular döndürelim. Felaket kulesi attı adam. Evet, iskelet ordusu attık. Maç bitiyor. 3 taç aldık. Güzel. Hadi artık, hadi hadi hadi. Lan hadi geç. Tamam. Uf. Abi yine mi 2300'lük adam geliyor ya? Aha. Aha. Sen salmıyorsundur aynen. Sen oynuyorsundur da bana salmış gibi yapıyorsundur bütün iksirimi kullanınca. Ben önce bir saldı mı lan bu dedim. Sonra anladım salmadığını. Cadı da oynayalım. Cadı vursun şuraya. Hop çarpma atayım. Slasher'ı bir dursun azıcık. Cadı kaç oradan. Cadının yüzünde patladı. <clears throat> Cadı Allahu Ekber olabilirdi orada. Neyse ki olmadı. Çok güzel. Vurduk mu vurduk. Güzel vurduk hem de. Aa bak hayır. Çok güzel. Tamam, okçular halletti devi ya. Oğlum halletti derken adam bayağı vurdu ya. Böyle mi hallediyor okçular? Yazıklar olsun size okçular. Okçular vurun hadi. Hadi oğlum, hasarı telafi etmemiz gerekiyor. Adamlar vuruyor gidiyor sonra. Mola, temo, temo. Hadi. Abi yanlış yere oklar basıyor.
Ha, iskelet ordusundan eser kalmamış ki. Nereye yanlış yere basmış? Bayağı doğru basmış bence. Mini Pekka'yı durdurabilecek bir şey atmaz herhalde. Diğer yere dev herhalde. Yani öyle düşünüyorum diyorduk. Evet. Çok güzel dev attı ya. Değil mi? O buraya dev attı şimdi ama. Şimdi attı. Lan yeter, dev kuleye girdi. Kulemiz Allahu Ekber olmak durumunda. Şöyle yağdıralım mini Pekka falan. Oo, bir tane daha okçular bırakalım. İyi. Oo. Oha lan, bu ne? Goblin fıçısı. Artık çarpma. Ne olacak bu kule artık? Artık git. Evet, 3 taç aldık. Tamam, 2300 kupalı birine karşı 3 taç aldık. Çünkü adam hiç yeni karakter, marakter kullanmamış. Ne biçim adamsan artık. Yeni arena açıldı, evet. Güzel. Oğlum, bir dakika. O 48 kupa mı verdi? Bir de burası donmuş zirve. Lan ben 3000 kupada donmuş zirve açılıyor sanıyorum. Ya 3000 kupa Allah'a emanet herhalde. Abi şaka mı? Buz ruhu var. Burada şifacı var. Burada o dondu. Abi. Yok, ben oynamam abi. Beni harcarlar burada. Bu ne? Öldürürler beni burada. Açalım. Sandık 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 3. Altın verecek abi, başka ne verecek? Hadi! Ha, tamam artık 4'e ulaştı. 8 joker kartı, tamam. 46 yarası. Ve bu. Of, ne yapacağım abi ben burada şimdi? Bir dakika. Oraya seviyeye gidecek. Seviye atladım mı? Seviye atladım he. <laughs> IQ oyun çok yüksek, evet. Gel. Gel. Dev kartopu, buz golemi. 2.6 yapabiliyormuş şimdi. Tek derdim 2. Kara Prens, işte bu, işte bu. Kara Prens istiyordum. Kaç arenadır. Goblin fıçısı ve bitti. Tamam. Video bitmiş bulunmakta. Hepinize görüşürüz. Bay bay. Görüşürüz.